Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne oldu? Ha? Ne istiyorsun? Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum? Hı? Çakıl ne istiyorsun? Ha? Ne oldu oğlum? Pencereyi mi açalım? Ha? Pencereyi mi açalım? Ha? Pencere mi istiyorsun? Pencereyi mi açalım sana? Ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun Nazlı kedi? Ha? Ne istiyorsun sen? Hı? Ne istiyorsun ne? Gel. Gel hadi açacağım pencereyi gel. Gel. Gel açacağım gel. Gel. Gel hadi açacağım gel. Gel. Ne oldu? Hı? Ne oldu oğlum? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Hı? Eşek.